Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yine ETS 2'deyiz ve bir grafik moduyla yine sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. 4K grafik modu, asfalt grafik modu zaten videonun başında gördünüz arkadaşlar. Zaten detaylı bir kapak resminde zaten asfaltın gerçekçi görüntüsünü koymuş olmam gerek. Yoksa zaten sizler şu an videonun içerisinde zaten detaylı bir inceleme sizlerin karşınızda olacak. Şu an modu kurmadım arkadaşlar. Modu öncelikle nereden indireceksiniz? Açıklamalar kısmında Discord sunucumuz bulunmakta. Discord sunucumuza kayıt olup abonesiz kanalımıza, şu anki videonun paylaşıldığı YouTube kanalına abone olduğu dair bir ekran görüntüsü atıp abone permi aldıktan sonra sizlerin karşısına modların hepsi çıkacak. ETS2 diğer kategorisi içerisinde paylaşmış bulunacağım videonun paylaşıldığı gün. Şimdi öncelikle yolu sizlere bir göstereyim boş. Yol bu şekilde arkadaşlar. Hani bakın buradaki farkları biraz sonra sizler de fark edeceksiniz. Hani böyle gelelim. Buradaki şey yolun farkı, buradaki grafik görüntü kaliteleri, bakın buradaki renkler. Hani yolun bir tık daha aynı silik. Buradan ETS2'nin kendi düzeltmiş olduğu yol. Buradan gelelim, hem bir araba içerisinde nasıl gözüküyor ona bakalım. Yavaştan hem sürmüş olalım. Hem de işte size yollara bakın, arabanın tırın içerisinde nasıl gözüküyor bunları da görmüş olursunuz. En son zaten videoyu çektiğim yerde bıraktım arkadaşlar. 1.50 güncellemesi ile ilgili video gelmişti. Buradan yere yavaştan çıkalım. Oyun içerisinde de bu şekilde, hatta şuradan aynaları falan da kapatayım. Harita kısmımızı da kapatırız. Geri buradan geleceğiz zaten. En kötü zaten ben ışınlanırım karşı yola döndükten sonra. Durun, bunu nasıl kapattık? Ha. Yolumuz bu şekilde gözüküyor. Gerçekçilik bakımından, şöyle görüntü kalitesi bakımından bakmak isterseniz. Buradan geri dönüş alacağım. Çok da hani şehrin merkezine bir giriş yapmayacağım. Allah. Gelelim. Şimdi diğer tırımızın asıl grafik modumuzu kurduktan sonraki gelecek görüntü kalitesine o şekilde bakalım. Çünkü ileriden döneceğiz, o yüzden buradan giriyorum.
Oraya gelip orada bırakacağım. Oradan yine aynı şekilde görüntülerimizi vereceğiz. Değişti mi? Sizce ne kadar değişti? 4K cidden grafik modu uygun mu buna? Artık yorumu sizlere bırakıyorum. 1.50 için çıkmış. Güzel görüntüler ben gördüm hani resimde. Sizle birlikte ben de deniyor olacağım. Zaten videoyu paylaştıysam görüntü kalitesi güzeldir vesairedir. Benim hoşuma gittiyse paylaşıyorum. Bir tık da öyle. Şimdi ben modu kurup geleyim. Daha sonrasında videoya devam edelim. Burada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, modumuzu kurduk. Şu an devam edeceğiz. Bakalım ne kadar yollar değişti. 4K cidden grafik paketi 4K mı? Gördüğünüz üzere geldik. Yolun burada zaten baktığımızda buradaki yol farkından zaten anlarsınız. Görüntü kalitesinin yolun ne kadar değiştiğini. Yani videonun başına gelip bu kısımdan bakabilirsiniz. Burada bir tık hani şu an gözüme çarpan yolun rengi şeyi bakımından değişmiş. Büyük ihtimal bu taraflarda var mı diye bakalım. Ya buradaki sanki bir tık daha hani eskitilmiş, daha canlı yapmışlar. Hani buradaki çatlakları vesaire ama ha, bu tarafta fazla bir fark göremedim. Büyük ihtimal buranın grafik kalitesini bir tık daha normal yapmışlar. Ama şuradaki baktığınızda belki burada var mıydı bilmiyorum. Hani böyle yola çıkış şekillerine vesaire topraksı şeyler yapmışlar. Bir de arabanın iç kadranından nasıl gözüküyor ona bakalım. Araba çalışmayacak sandım. Yani Dainkine göre benim görsel zevkim daha da kalitelileşti. Yani ben hoşuma gitti grafik modu. Ama dediğim gibi ilerideki yolda bir tık daha hani yeni yapıldığı için bence çok da şey yok. Ama baktığımızda buradaki yol kalitesi daha da güzelleşmiş yani Dainkine göre. Oynamak isterseniz FPS değerlerim şu an bir tık daha hani ne kadar düştü diye sorarsan 30-40 düşürüyor. Hani sistemim iyi. Ne kadar iyi derseniz 4060 var gençler. 32 GB RAM'im falan var. Hani baktığınızda 30 düşürüyorsa sistemimiz bir tık daha kötü ise 4K kurmanıza gerek yok. Kurmayın. Hani drop drop giriyor fark ettiyseniz. Tabii ki de bu droplara girmesine sebep olacak. Aşikar bir sebep zaten. Ha, dediğim gibi oynamak isterseniz indirirsiniz. Güzel bir mod. Tavsiye ediyorum dediğim gibi. Oynamak isterseniz de aşağıdaki Discord sunucumuza gelerek 4K grafik modunu indirebilirsiniz. Bence güzel bir mod. Hani sisteminiz kasmayacak ise indirmenizi tavsiye ederim. Güzel bir mod. Dediğim gibi açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Farklı bu tarz mod tanıtımlarıyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.